Evet, son ayarlar. Ve oyun şu an çıktı arkadaşlar. Bugün büyük gün. 8 Haziran akşam saat 8. Yani tam şu an demin de görmüş olduğunuz gibi Release, yani yayınla tuşuna bastım ve oyun şu an yayında. Steam'de. Videonun açıklama kısmındaki linkten oyunu satın alabilirsiniz arkadaşlar. Oyunun fiyatı sadece ama sadece 6 TL, 8 liralık fiyattan düşürdüm. %20 indirimli. Kaçırmayın, bu indirim sadece 3 gün sürecek. O yüzden 3 gün içerisinde oyunu almanız gerekiyor. Oyunumuzu zaten biliyorsunuz, önceki günlerde size günler önce oyunu duyurdum. Çıkış tarihini falan duyurmuştum. Ama unutanlar için ve bu videoyu ilk defa izleyenler için tekrardan bir fragmanı izleyelim. Hey hey hey, stop stop. This is not an epic story. Kill him. Evet dostlar, şu an fragmanı da gördünüz, oyunumuzu da gördünüz. Hiç bilmeyenler için, önceki videoları da izlemeyenler için tekrar bir anlatayım. Oyunumuz online. Tüm dünyada, dünyadaki tüm kullanıcılar ile Steam üzerinden arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz çok güzel, sevimli bir oyun tasarladım. Ve bu oyunda arkadaşlar girdiğiniz zaman sadece Türkler değil, dünyadan bütün oyuncuları göreceksiniz. Türk'ün gücünü göstermek için oyunda isminizi, Türkçe ile ilgili falan bir şey yaparsanız Türkiye ile ilgili daha güzel olur. Oyunda isminizi sıralamada birinci olarak duyurabilirsiniz. Farklı karakterler, bir sürü yeni map, işte farklı silahlar, yeni boss haritası var, ondan sonra senaryo modu var. Yani bir oyunda, yani bu tarz oyunda ne kadar şey olabilecekse bayağı bir fazlası var. Bundan günler önce bayağı bir detaylı anlatmıştım bu oyunun nasıl bir şey olduğunu, aşamalarının ne olduğunu falan. DNZY ailesinden kimler oyunu satın alacak? Tüm kardeşlerimizden destek bekliyorum. Bir önceki videoda, yani günler önce oyunun duyurusunu ilk yaptığım videoda zaten birçok şeyi açıklamıştım. O videoyu hiç izlemeyenler için tekrar kısa bir şurada bir anlatayım yine.
Arkadaşlar daha büyük oyunlar yapmam için sizin desteğiniz çok önemli. Şimdi bana soruyorsunuz abi CSGO gibi, PUBG gibi oyunlar yap falan diye. O oyunları yapmam için arkadaşlar gerçekten para kazanmamız gerekiyor ve bu sizlerin desteğiyle olabilir. Eğer bu oyunu satın alırsanız ve bu oyundan eğer biz güzel bir para kazanırsak size söz veriyorum, size söz veriyorum. Bu oyundan kazandığım bütün parayı diğer oyuna aktaracağım. Yani hiçbirini cebe atmayacağım. Hiçbiriyle bir şey almayacağım. Yine sizin için harika bir oyun tasarlayacağım arkadaşlar. CSGO ve PUBG karışımı ve yine online olan bayağı hani çıtayı bayağı yükselttim şu an. O yüzden size çok güveniyorum. Sizin desteğiniz çok önemli. Yani tüm kardeşlerimiz, bizi izleyen 170 bin abone, 170 bin aboneden bahsediyoruz. Ve arkadaşlar YouTube Türkiye'de sanırım ben ilkim bu konuda. Yani hem YouTuber olup hem de oyun yapan. Yani oyun yapımı o kadar zor bir süreç ki gerçekten size bir önceki videoda biraz anlattım ama hani anlatsam bunun hakkında <laughs> kitap yazarım. Gerçekten çok ama çok uzun bir süreç. Bunun yazılımı, grafiği, harita tasarımı, online odaların serverlarının kurulumu, yazılımları, kirası, online ücretlerin ödenmesi. Yani aklınız hayaliniz almaz bunun zorluğu konusunda. Yani çok zor. İnanılmaz zorlandım ve kendi başımayım bu konuda. Dünyada da ben çok hatırlamıyorum yani. Hem YouTuber olup hem oyun yapımcısı olan. Bilmiyorum, eğer ortada bir emek varsa gerçekten Türkiye'de YouTube'da bu konuda en çok emek verenlerden biri benim diyebilirim. Çünkü hem yazılımla uğraşıyorum, hem yazılımcıyım, hem grafikerim. Yani umarım bunun karşılığını alırız. Sizlere güveniyorum dostlar. Oyunumuz sizin isteğiniz doğrultusunda bayağı bir gelişti. Yani mobildeki versiyonuyla hiçbir alakası kalmadı. Menüsü, level tasarımları, mesela online odalar, 7-8 tane farklı map var, farklı oyun modları var. Mesela zombi modu var, hayatta kalma var, yeni karakterler var, yeni silahlar var. Bir sürü bir sürü seçenek var arkadaşlar. Sadece neyi bekliyor? Satın almanızı bekliyor. Okey. Evet kardeşlerim. Şimdi herkes satın alsın. Hep birlikte oynayalım. Sizinle birlikte de oynayacağım ben oyunu. Şimdi satın alanları gördükten sonra bana yazın. Yani satın alanlar Instagram'dan bana DM atsınlar. Şu an zaten Instagram kullanıcı adım görüyorsunuz ekranda. Satın alanlarla birlikte ben de video çekeceğim. Şu an ekranda da görmüş olduğumuz Discord sunucumuza gelin arkadaşlar. Oyunu satın alan herkesle birlikte ben de oyunda olacağım. Discord'da olacağım. Tüm kardeşlerimle birlikte oynayacağım. Discord sunucumuza gelin. Ekranda Discord adresimizi görüyorsunuz. Videonun açıklama kısmında da Discord adresimiz var. Evet dostlar, desteğiniz için şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Gözlerinizden, ellerinizden öpüyorum. Sağlıcakla kalın diyorum ve sizi oyuna bekliyorum. Bir sonraki videolarda, bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.